iScience'ın 16 Eylül 2021'de yayınladığı dergideki bir araştırmaya göre 120 bin yıl öncesine ait bir mağarada insanların kıyafet ürettiğine dair bilinen en eski kanıtın ne olabileceği bulundu. Fas'ta gerçekleşen keşfin detayları Almanya'daki Max Planck İnsan Tarihi Bilimi Enstitüsü'nden antropolog Emily Hallett tarafından yayınlandı. Biz de bilim dünyasında heyecan yaratan bu çarpıcı gelişmenin detaylarını sizler için anlatmak istedik. İzlemeye devam edin. Bir grup araştırmacıyla birlikte Fas'ın Atlantik kıyısına giden Emily Hallett, bu bölgenin önemli arkeolojik alanlarından biri olan Contrebandiers mağarasında bir dizi kemik parçası araştırdı. Bu araştırmalarda bulunan 12.000 kemik parçasının 60 kadarı insanlar tarafından alet olarak kullanılan hayvan kemiklerine aitti. Bu kemiklerin kullanım amacı ise deri işlemek için kullanılan kemiklerle eşleşmesinden sonra anlaşıldı. Deri ve kürk gibi organik materyallerin böylesine eski kayalarda korunabilmesi oldukça güç. Bu yüzden yapılabilecek tek yöntem kalan kemik parçalarını incelemektir. Hallett da verdiği bir demeçte bu kanıt parçalarından yola çıkarak kemiklerin deri ve kürk üretiminde kullanılabileceğini düşündüklerini söyledi. Deri ve kürk üretimi. Bahsettiğimiz şeyin nedenli önemli olduğunu anlamanız için tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu mağara 120 bin yıl öncesine ait. İşte bu araştırmayı önemli kılan şey de tam da bu. Fakat yine de bu düşüncenin henüz kesinlik kazanmadığının altını çizelim. Çünkü bu aletlerin sanılanın aksine kıyafet üretmek için değil, başka bir amaçla deri üretmiş olma ihtimali de bulunuyor. Yine de kürk ve deri gibi giysilerin o dönemlerdeki zorlu iklimlere karşı oldukça kullanışlı olduğu gerçeği kıyafet üretiminin mümkün olma ihtimaline inanmamızı sağlıyor. Hallett'a göre de geçmişteki insanlar tilki, çakal ve yaban kedileri gibi etoburların derisini yüzüp kendileri için kullanıyordu. Dahası aletlerin kullanımındaki uzmanlık bu uygulamaların çok daha eski ve büyük bir geleneğin parçası olduğuna işaret ediyor.